Hikayeyi değiştiren Poppy detayları.
Önceden Huggy Wuggy'nin nefes aldığını ve sarsıldığını biliyorduk.
Ha, okey bu.
Poppy'nin aslında çalışanlardan biri olduğunu ve porselen oyuncak bir bebeğin vücuduna aktarıldığını da biliyorduk. Bu fabrika normal bir oyuncak fabrikası değildi. Özellikle de yetimler üzerinde deneyler yapıyorlardı.
Sanırım gene yayın gitti.
Tüm bu küçük
Ya amına sokacağım bugün. Şunu da izleyek kapatak yayını. Sinirim bozuldu ya. Sürekli yayın gidip duruyor. <clears throat> Şunu da alıyorum. Yarın izleyeceğim. Bugün ne yapıyorlarsa artık bilemedim. Canım sıkıldı ya. Bu ne abi? 11.000 kaybedilen kare ne ya? 11.000 ya. Bir ağız tadıyla yayın yaptırmadılar ha insana.
detaylara bakarak Poppy Playtime'ın hikayesini bulmuştuk. Hatta ben bunun için kısa ve öz bir video yapmıştım. Ama görünenden daha fazlası var.
Devam.
Gördüğünüzü düşünürsünüz ama göremezsiniz.
Hacı vacı.
Sizden saklandıkları için fark edemezsiniz. Bugün Poppy Playtime'ın geçen güncellemelerde kaldırdığı kullanılmayan haritadaki gizli yerlere bakıyoruz ve
Belki bu gece açar bir Grand RP yaparım bu arada. Onu söyleyeyim. Efes burada olur musun gece?
Canım benim olurum.
Gece Kemal'den sonra... Bak.
Söyledi işte ya.
Bak verdi infoyu, verdi infoyu.
Bak infoyu da verdim değil mi ben yanlışlıkla şimdi?
Ama asıl infoyu vermedin.
Akşam Kemal'le oyun yayınısı var.
He.
<coughs> Ondan sonra ben açar bir Grand RP yaparım. Ondan sonra da uyuruz. Yarın bir yayın daha patlatırız.
oyunda korkudan fark etmediğimiz detaylara odaklanıyoruz.
Bu aralar yaymasyone.
Oyunun belli bir noktasında aşağıya doğru sürükleniyoruz.
Ne diyorsun lan ha?
Vardığımız yerse oyuncak parçalarını birleştirdiğimiz
Ne diyorsun lan sen?
O ne lan?
kocaman bir makine. Makine 3 farklı ana gövdeden oluşuyor ve her gövdenin üzerinde de gözler var. Bu makinelerin adı Make a Friend Machines. Yani arkadaş yapma makineleri.
Playlist olur mu bilmiyorum.
Normalde burada oyuncak yapıp kapıyı açmamız gerekiyor. Ama kaçırdığımız ufak bir detay var.
Evet, bunu ben fark etmiştim.
Bu makinelerden ortadaki makine gözleriyle sürekli olarak sizi takip ediyor. Siz sola giderseniz sola, sağa giderseniz sağa gidiyor. Yani fabrikada sadece Poppy ve Huggy Wuggy hayatta değil, daha fazlası hayatta. İşin garip kısmı ise makinenin açıklamasında başlıyor. Makineye gerekli parçaları koyun yerine makineyi doğru parçalarla besleyin yazıyor. Buradan da şunu düşünebiliriz. Makineye verdiğimiz oyuncak parçalarının içerisinde etler mevcut. Ya da makine bu boş parçaları alıp içerisine canlı varlıklar dolduruyor. Tamam, bu makine gerçekten hayatta ama sadece besleme sözcüğünden oyuncakları canlılara çevirdiğini nereden biliyoruz? Oyunun belli bir kısmında bu makineye parçalar koyuyoruz ve parçaların sonunda da bir oyuncak elde ediyoruz. Bu oyuncak bize kapıyı açıyor ve Huggy Wuggy'yi de ortaya çıkarıyor. Ama burada önemli olan Huggy Wuggy değil, koyduğumuz oyuncak.
Oyun boyunca gittiğimiz her yerde kafası kopmuş oyuncaklar görüyoruz ve içerisinden kanlar fırlamış. Oyunda Poppy ve Huggy Wuggy haricinde bütün oyuncakların kafası kopmuş ve parçalanmış durumda. Bu ikisi dışında parçalanmamış bir oyuncak var. O da arkadaş yapma makinesinde yaptığımız oyuncağın ta kendisi.
Evet, doğru.
Peki bu oyuncağın gerçekten canlı
Adal da azıcık sallıyor gibi değil mi böyle hafiften? Bana öyle geldi çünkü. Ayhan abi hoş geldin bu arada.
olduğunu nereden biliyoruz?
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Oyunun bir web sitesi var ve web sitesinde direkt olarak fabrikanın <laughs> içerisini görebiliyoruz. Playtime Co'yu görüyoruz. Bunlar direkt olarak güvenlik kameraları.
Nasıl yani?
Yani içeride herhangi bir şey olduğunda, Huggy Wuggy hareket ettiğinde görebileceğimiz kameralar. İşler de burada cidden garipleşiyor. Huggy Wuggy'nin boşluğa düşmeden önce, bizi kovalamadan önce durduğu hole bakıyoruz.
Gerçek kamera mı?
Huggy Wuggy orada yok. Günler geçiyor ve kamera sadece boşluğu çekiyor. Ama bir gün birden bir oyuncak beliriyor. Bu oyuncak da bizim kapıyı açabilmek için koyduğumuz oyuncağın ta kendisi. Bu oyuncak Catbee, kedi arı. Huggy Wuggy'nin olduğu yerde kanlar içerisinde parçalanmış bir şekilde duruyor. Ve yine günler geçtikten sonra bu kamera kaydı yine güncelleniyor. Catbee'nin vücut parçaları sürükleniyor ve arkada bir iz bırakıyor. Peki Huggy Wuggy de boşluğa düştükten sonra, arkasında kanlı bir iz bıraktıktan sonra Catbee'yi kim bu hale getirdi? Çünkü artık Huggy Wuggy yok ya da var mı? Geri mi döndü? Ama başka bir detaya bakacak olursak sanırım bizim en korkmamız gereken canlı Huggy Wuggy değil. Bu fabrikada deneyler yapıldığını ve bu deneylerin kodlarının olduğunu biliyorsunuz. Oyunun ilk bölümünün sonlarına doğru Poppy'nin odasına girmeden önce bir VHS kaseti buluyoruz.
Abo.
Bu kaset 1006 kodundaki bir denekle alakalı. Bu deneyin Huggy Wuggy olduğunu düşünüyorduk ama bu denek Huggy Wuggy olmayabilir. Televizyona yakından bakın. Kocaman bir pençe görüyoruz.
Evet.
Ama Huggy Wuggy'nin pençeleri yok. Sadece sivri yüzlerce dişi var. Pençenin sahibine gelecek olursak, buradaki bütün bilim adamlarını öldüren varlık o varlık. Bu durumda hikaye ikiye ayrılıyor. Ya Huggy Wuggy'nin bize göstermediği başka bir formu var ya da bizim görmediğimiz ikinci bir canlı var. Denek 1006'nın kapıları kırabildiğini biliyoruz çünkü 1006 deney kasetinin sonunda demiri yumruklama, demiri kırma sesleri geliyor.
Ne diyorsun ya Adal?
Sonra son bilim adamı da hayatını kaybediyor. Ama biz oyunda çelik kapılar açıyoruz ve Huggy Wuggy onların arkasında bulunuyor hep. Bu çelik kapıları kırmıyor. Veya ince kırılabilir tellerin arasından direkt olarak bize kolunu uzatmıyor. Koşuşturma sahnesinde o ince duvarları kırmıyor. Kıramıyor. Hatta oyun boyunca gördüğümüz parçalanmış kanlar içerisindeki oyuncakları da belki Huggy Wuggy öldürmedi. Başka bir canlı bunları katletti. Huggy Wuggy de sadece fabrikaya giren yabancıları bu fabrikadan uzaklaştırmak istiyordu belki. Ama hikaye burada biraz
Aa, belki de bize yardım ediyordu değil mi?
Ama hala bu konuda biraz bilgi var.
Yalan. Niye öldürdü orospu beni o zaman?
Mesela oyunda eğer Huggy Wuggy'ye yakalanırsanız rastgele yazılar yazıyor ekranda. Bunlardan bir tanesi 1006 harika değil mi yazısı. Ne tesadüftür ki ilk jeneratör odasına girdiğimizde de duvarda aynı pençe izi var ve aşağıda da harika yazıyor. Ya Huggy Wuggy Wolverine'in başka bir versiyonu ve içerisinden pençeler çıkarıyor ya da gerçekten tüm bunları yapan Huggy Wuggy değil. Huggy Wuggy'nin 1006 deneyi olmadığını kanıtlayacak bir olay varsa o da televizyonlardaki eller. Televizyonlarda birden fazla farklı el görüyoruz. Bunlar illa yaşayan insanların, canlıların elleri olmasına gerek yok. Mesela bir mekanik kol, mesela Huggy Wuggy, mesela Poppy'nin bedenine giren Stella ve denek 1006'nın eli. Burada el sembolizmi yapıyorlar çünkü oyunda da zaten ellerimiz var, ellerimizle bir yerleri açabiliyoruz ve televizyonda gösterilen eller de sürekli farklılaşıyor.
Ya. Tabi.
Buradan da asıl korkmamız gereken canlının Huggy Wuggy olmadığını görüyoruz. Ama umarım odur çünkü Huggy Wuggy çok iyi. Gelelim oyun içerisinde kullanılmayan dosyalara. Bu maplerden bir tanesi Poppy'nin kullanılmayan odasını içeriyor.
İşte şimdi sır perdesi şöyle bir aralandı.
Karakterimiz bu haritaya koşarak başlıyor ve kapıyı çarpıyor.
Haydi bakalım.
Etraf beyaz çünkü hiçbir kaplaması yok. Ardından bu odada bir kitapla ittiriyoruz ve arkada Poppy'nin odasına ulaşıyoruz.
Evet.
Ama Poppy'nin odasına geçmeden bu odada aşırı fazla beklerseniz oyun kendini resetliyor ve kapı çarpma animasyonundan tekrardan başlıyorsunuz. Buradan da şunu anlıyoruz ki arkamızdan Huggy Wuggy bizi kovalıyor, biz kapıyı çarpıyoruz ve odada aranmaya başlıyoruz. Eğer yeterli sürede Poppy'nin odasını bulamazsak Huggy Wuggy bizi avlıyor ve öldürüyor. Ama Poppy'nin odasını bulursak da kurtuluyoruz. Buradan da anladığımız şey Huggy Wuggy boşluğa düşmek üzere tasarlanmamış. Hikayede böyle bir parça yokmuş. Sonradan bildiğimiz haline çevirmişler ki bu da büyük ihtimal bir gizem yaratsın diyedir. Huggy Wuggy hikayenin devamında olabilir. Gelelim Poppy'nin odasına. Upuzun pembe ışıklandırılmış koridorlardan geçiyoruz.
Tamam.
Normal oyunda olduğu gibi. Poppy'nin odası ise normal oyundakinden biraz farklı. Poppy cam bir fanusun içerisinde durmuyor. Direkt olarak gölgesini görüyoruz. Birazcık daha ürkütücü. Ama kullanılmayan bu haritadan daha fazla bilgi alamıyoruz. Kullanılmayan bir başka harita ise Huggy Wuggy'nin çıktığı koridor. Normalde düz, beyaz, detaysız bir koridorda Huggy Wuggy çıkıyor ve T-pose yapıyor. Etrafta size sırıta sırıta geliyor. Bence daha korkutucu. Tabii bunların hepsi yapım aşaması olduğu için animasyonları da yok. Gelelim birazcık ilginç bir detaya. Kullanılmayan yüzlerce ofis odası görüyoruz. Ama dikkatli bakarsanız bu ofis odaları birbirlerine bağlantılı değiller. Bu odaları bir yapay zeka ile rastgele olarak atayacaklardı ve biz Huggy Wuggy'den kaçtığımız sahne boyunca Rastgele her oyuncuda rastgele oluşan bir dünyada kaçacaktık. Ve ofiste de bir sürü masa olduğu için masanın altına saklanıp Huggy Wuggy'nin geçmesini bekleyecektik belki. Çünkü ofis koridorları arasından görebildiğimiz çelik kapılarla kapalı. Bu da Huggy Wuggy'nin bizi yakalamaya çalıştığı sahnede arada görebildiğimiz çelik kapılar gibi. Yani burası gerçekten Huggy Wuggy'nin bizi kovalaması için tasarlanmış bir yer.
Bu sefer var ya, sallamama imkanı yok.
Böyle aralıklardan onu görebilelim, nerede olduğunu bilebilelim diye ama sonradan kullanılmamış. Kullanılmayan başka bir harita ise ofisin tuvaletleri. Rengarenk tuvaletler görüyoruz. Bu tuvaletler de aslında oyunun ilk başıyla alakalı. Oyunun en başında bir kapıyı açabilmek için sizden bir renk kombinasyonu
<clears throat> Evet. Yine gitti yayın.
Canım gitti.
Bak vallahi şu an bu bilgisayara yumruğu yapıştıracağım ha, az kaldı ya. Sinirim bozdu ya. Bu ne dropmuş kanka, skos yani.
Geldik. <clears throat>
Gelmedik mal. Kırmızı hala.
Yo, geldik.
Gelmişiz gibi gözükmüyor.
Ya gel al.
istiyor. Bu kombinasyonu alabileceğiniz
3-4 kere F5 atman gerek.
Droplu bro, droplu.
Hmm.
Şu an geldik.
Tek F5'te düzelmiyor.
Şu an geldik.
tek yerse oyuncak odasının üzerinde
Hmm.
Ne oldu?
dönen tren. Trenin renklerine bakıyorsunuz ve kodu giriyorsunuz. Ama yapımcılar trende son kararı kılmadan önce bunu tuvalete koymuşlar ve renkleri ona göre sıralamışlar.
Yeşil, pembe, sarı, kırmızı.
Gelelim yapımcıların bizden sakladığı en ürkütücü şeylerden birisine. Oyunda hilelerle duvarların içerisinden geçebildiğiniz zaman eğer posterlerin altına doğru giderseniz yüzü karalanmış bir sürü insan göreceksiniz. Bu kişiler büyük ihtimal fabrikada çalışan kişiler. Yüzlerinin karalanmasının sebebi de artık onların ölü olması. Ve özellikle belli posterlerin altına konulduğundan dolayı da belki de gördüğümüz oyuncaklar Huggy Wuggy de dahil olmak üzere bir kişiden oluşmadı.
Bak işte ya.
Birden fazla kişiden oluştu. Çünkü posterlerin altında birden fazla kişinin fotoğrafı var. Tabi henüz bunların neden konulduğunu bilemiyoruz. Ayrıca yapımcılar oyunu aslında daha da korkutucu yapacakmış, sonradan vazgeçmişler. Bir sürü bebek kafasının bebek kolunun gözüktüğü bir fabrika odası da var. Belki bu ikinci bölümde görebileceğimiz bir kesittir, belki de kullanılmamış öylesine bir haritadır. Ama bu bebek kafalarına ve kollarına bakacak olursak oyunun başında bize fragmanda gösterdiği fabrikanın içerisindeki bebeklerle aynı bebekler bunlar.
Bence net kullanırlar burayı bu manyaklar.
Evet, sadece 30 dakika süren kısa bir oynanıştan çıkarılabilecek çok fazla detay var.
Net gösterir bu manyaklar bize diğer oyun.
İlk öncelikle kocaman bir hikayesi var oyunun ve biz bunu bulduk. Ayrıca şu an hikayede ne anlam ifade ettiğini bilmediğimiz bolca da detay biliyoruz. Bu detaylar ya ikinci bölümde ya da üçüncü bölümde işimize yarayacak. Açıkçası Poppy Playtime'ın ikinci bölümü geldiğinde de bir canlı yayında oynamamız var. O zaman izlediğiniz, destek verdiğiniz için çok çok teşekkür ederim. Beğenirseniz, yorum yazarsınız, algoritmada videoyu daha öne çıkarırsınız. Bunları zaten benden çok çok daha iyi biliyorsunuz. O zaman bambaşka bir videoda görüşmek üzere.
Eyvallah abi.
Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Görüşmek
Eyvallah Adal çok.